Evet arkadaşlar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz. Bu videoda incelemesini yapacağımız token GST token olacak. Sizlerden de gelen yoğun istek üzerine GST token'ını daha yakından tanıyacağız. Ve bu token'ın geleceğini sizinle beraber yorumlayacağız. Daha önceden incelemesini yaptığımız STEPN projesinde bu token'dan sizlere bahsetmiştik. Şu anda yukarıda paylaştığımız karta tıklayarak bu incelemeyi izleyebilirsiniz. O incelemenin yapıldığı tarih için GMT ve GST tokenları piyasaya daha yeni girmişti. Ve yatırım yapanlar için kazançlı bir yatırım olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Peki hala bu durum geçerli mi? GST token'ı gelecekte neler bekliyor? Ve GMT ile farkları neler gibi sorulara bu incelememizde cevaplar arayacağız. Evet arkadaşlar, eğer bu kanalı ilk defa izliyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan hoş geldiniz, haydi başlayalım. İncelemeye STEPN projesini sizlere hatırlatarak başlamak istiyorum. Sonrasında GST token ile ilgili detaylara ve güncel haberlere yer vereceğim. STEPN projesini insanların yürürken veya koşarken para kazanabildikleri bir yaşam tarzı uygulaması olarak nitelendirebiliriz. STEPN, Solana blok zincirini kullanan bir Web3 projesi olarak karşımıza çıkıyor. Kullanıcılarını oynayarak kazanma fırsatı vermesi ilk tanıtıldığı günden itibaren gözlerin üzerinde olmasını sağladı. İlk çıktığı günden itibaren dikkat çeken bu proje hakkında çok fazla iyi veya kötü yorumlar yapıldı. Ama şu an geldiği noktada Play to Earn sisteminin en iddialı projesi haline gelmiş durumda. Bildiğiniz üzere kripto piyasası birkaç aydır altın çağını yaşamıyor ve piyasa genel olarak düşük seviyelerde seyrediyor. Şu anda STEPN projesinin tokenları olan GMT ve GST piyasaya bir nevi ilaç oluyor diyebiliriz. Bu başarı tesadüf mü peki? Kesinlikle değil. Zaten insanlara bir şey vaat edip yapmadığınız takdirde o projenin ne kadar PR'ını yapsanız da gerçek çok çabuk gün yüzüne çıkabiliyor. Çünkü kriptoya yatırım yapan kitle çok mobil, çok araştırmacı ve doğal olarak da kazançlarına yönelik hareket ediyorlar. Üstelik projenin kullanıcılarını sağlıklı yaşama teşvik etmesi gibi sosyal bir amacı da mevcut. Halihazırda her gün yürüyüş veya koşu yapan çok fazla spor sever var. Tüm bunlar STEPN'in doğru ve adaletli yaklaşımı ile birleşince başarı da kaçınılmaz oluyor. Evet, STEPN projesinden kısaca bahsetmiş olduk. Gelelim incelemenin konusu olan GST token'ına. Kullanıcılar STEPN ekosistemine giriş yaptıklarında iki farklı token'la karşılaşıyorlar. Bunlar GMT ve GST token'ı. GMT token platformda kullanıcılara söz hakkı veren bir yönetim token'ı olarak görev yapıyor. Açılımı Green Metaverse Token. Bu kelimelerin kısaltılmasından oluşuyor.
Burada STEPN projesinin bir Metaverse platformu olduğuna vurgu yapılmış. Yönetim ve stake gibi konularda kullanılacak olan GMT token'ının arzı 6 milyar adet ile sınırlandırılmış durumda. Evet, şimdi gelelim GST token'ın detaylarına. GST token, STEPN uygulamasında kullanılmak üzere tasarlanmış ikincil token olarak görev yapıyor. Açılımı ise Green Satoshi Token olup burada da Bitcoin'in yaratıcısına bir gönderme yapılmış. GST token daha çok oyun içi kullanılmak üzere tasarlanmış bir token. GMT de oyun içinde bazı noktalarda kullanılsa da GST'nin GMT'ye göre çok daha fazla kullanım alanı var. GST'nin popülerliğini sağlayan özelliği ise STEPN platformunda yürüyerek ya da koşarak elde edilen kazançların GST token üzerinden veriliyor olması. Yani buradaki kullanıcılar koştukça ya da yürüdükçe GST kazanıyorlar. GST'nin tabii ki de sadece tek görevi bu değil. GST tokenlarınızı sahip olduğunuz ayakkabınızın seviyesini yükseltmek veya yeni ayakkabı oluşturmak için de kullanabilirsiniz. Kullanıcılar aynı zamanda NFT şeklinde olan ayakkabılarını uygulama içerisinde bulunan pazar yerinde GST token olarak satabiliyor veya kiralayabiliyorlar. Burada GST'yi takip edenler için yatırımlarını yönlendirme konusunda dikkat etmeleri gereken bir nokta var. Videonun başında da söylediğim gibi GMT'nin miktarı GST oranla çok daha az miktarda bulunuyor. Bunun asıl sebebi oyun içi ödüllerin GST türünden verilmesi ve GST token arzının sınırsız olması. Bu durum GST token için enflasyonist endişeleri maalesef arttırıyor. Ekip ise buna karşı GST token yakmayla bu durumun önüne geçmeye çalışıyor. Örneğin kullanıcıların pazar yerinden aldıkları her NFT için GST token yakımı yapılıyor. Biraz da uygulamayı kullanan kullanıcılar için GST token kazanımı hakkında birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Ondan sonra GST hangi borsalarda işlem gördüğünü ve bu token hakkındaki yorumumu yapıp incelemeyi bitirmek istiyorum. Daha önce de belirttiğim üzere yürüyerek ya da koşarak GST token kazanabiliyoruz. Ama uygulama içinde bu durumu etkileyen bazı faktörler mevcut. İlk olarak burada sizin kullandığınız ayakkabının değeri çok önemli. Bu ayakkabıların yaygın, ender, nadir, epik ve efsanevi olmak üzere 5 farklı türü mevcut. Ayakkabı türünüz burada efsaneye doğru yaklaştıkça platform sizin daha fazla GST token kazanmanıza izin veriyor. Diğer önemli faktör ise GPS sinyali. Kullanıcıların GPS sinyali zayıf olursa bu durum GST token kazançlarınızı azaltacaktır. Buna ek olarak mobil veri sinyaliniz de önemli oluyor. Eğer dalgalı bir şekilde uygulama sinyali alırsa bu durumda da kazancınız azalacaktır. Tüm buradaki en önemli faktör ise kullanıcıların uygulama içinde sahip olacakları enerji miktarı diyebiliriz. Maalesef uygulama içi koyulan enerji sınırına göre kullanıcılar GST token kazanımından yararlanabiliyor. Bu enerji miktarını belirleyecek en önemli unsur ise ayakkabınızın özellikleri ve sayısı olacak. Evet, şimdi beraber GST token hangi borsalarda listeleniyor bir bakalım. Buradan da görebileceğiniz üzere birçok borsada GST token'ı listelenmeye başarmış durumda. Gateio, KuCoin, Huobi, MEXC, Coinbase gibi büyük borsalar da buna dahil.
Son olarak GST token hakkındaki yorumuma gelecek olursak, 18 Mart'ta incelemesini yaptığım STEPN projesi Move to Earn ile beraber kendisine güzel bir kitle çekebilir demiştim. Şu an kripto pazarında neredeyse itici güç haline geldiğini söyleyebilirim. Piyasalar her ne kadar tatmin edici olmasa da bundan belki de en az etkilenen projelerden bir tanesi STEPN projesi oldu. Henüz STEPN uygulamasının nihai sürümünün gelmediğini de belirtmek isterim burada. Buna rağmen uygulama kullanıcılar tarafından beğeniliyor. Zaten uygulamanın yüksek indirme sayısı ve puanı da bize bunu gösteriyor. Ben STEPN uygulamasının çok büyük bir hata olmadığı sürece çok fazla insanı gün geçtikçe uygulama içine sokacaklarını düşünüyorum. Çünkü halihazırda yapmamız gereken sadece bir tane ayakkabı satın almak. Geri kalanı zaten günlük rutinimiz oluyor. Benim burada yatırım yapmak isteyenlere tavsiyem GST token arzının sınırlarının olmaması sebebiyle fiyatında yaşanacak dalgalanmalarda ters tarafta kalmamaya dikkat etmeleri olacak. Burada STEPN projesi içerisinde daha garanti bir yatırım yapmak isteyen yatırımcılar GMT token'ını tercih edebilirler. Biz CryptoKing kanalı olarak GMT ve GST token'da yaşanacak gelişmelerden sizlere haberdar ediyor olacağız. Bu yüzden eğer takip etmiyorsanız bizi Twitter üzerinden takip ettiğinizden emin olun. Ve özellikle videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle.